Hünkârım, peşinden söyleyeyim pek vaktim yok. Çünkü mahkemeye çıkıp şahitlik yapacağım. Ha ama beni oyalayıp vakit kaybettirip mahkemeye çıkmamı engellemeye çalışıyorsanız ben mahkemeye çıkamasam bile benim yerime bir adamım çıkacak, vesikaları mahkemeye sunacak, şahitlik yapacak.
Merak etmeyin Bay Heckler. Mahkemeye yetişeceksiniz. Biz de az önce bu üç paşamızın bir ihtilal cemiyeti kurduklarına dair bir havadis aldık.
Benim de zaten mahkemeye sunacağım vesikalardan biri o.
Tahsin Paşa, tutuklama için askeri çağırınız.
Emredersiniz hünkârım.
Benimle işiniz bittiyse hünkârım, müsaadenizle ben mahkemeye yetişeceğim.
Merak etmeyin Bay Heckler. Mahkemeye mutlaka yetişeceksiniz.
Askerler.
Hünkârım, vallahi iftiradır bunlar. Yalandır. Biz böyle bir işe kalkışmayız. Siz bizi tanırsınız. Aklımızdan dahi geçmez. Böyle bir şeyin içinde bulunmamız mümkün değildir.
Asker! Tutuklayın Bay Heckler'ı.
Ne, ne, ne yapıyor? Bana bunu yapamazsınız. Benim dokunulmazlığım var. Savaş çıkar. Bırakın beni, savaş çıkar. Bırak, bırak.
Buyurunuz Ahmet Celalettin Paşa.
Hakan'ım.
Malumat doğru muymuş?
Evet hünkârım. Bay Heckler beni öldürmek için suikast tertiplemiş.
Hakan'ım, Heckler bu suikast emrini vermiş. Suikastçı de ölü olarak ele geçirilmiştir.
Kımıldama!
O değil.
Alın bunu! Al!
Bay Heckler, bu imzaya göre siz Rus sefirine suikast emri vermişsiniz. Zülüflü İsmail Paşa, kaçırılan paşaların şikayetlerini geri çekmesi sebebiyle serbesttir. Lakin siz Bay Heckler, Rus sefirine suikast tertiplemek maksadıyla beynelmilel heyetten müteşekkil bir mahkemeye çıkarılacaksınız. Yani siz kaybettiniz Bay Heckler.